Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Private Label serisinin üçüncü videosundayız. Bu videoda da Private Label iş modelini ele alacağız Emre ile birlikte. Evet, videomuza başlayalım. İlk olarak satış hacmi ve rekabet konusu hakkında Emre'den sözü Emre'ye veriyorum.
Şimdi ilk olarak e, ürün bulma. Tabii ki Amazon'un temellerini bir defa oturtturmanız gerekiyor öncesinde. Hesap açı, açılışı, şirket işleri, e, bütün bu e, bu süreçleri atlatmış olmanız gerekiyor. Ardından da ürün aramaya başlamanız gerekiyor. Burada tabii ki bu Private Label çok uzun bir konu. Yani bunu e, uzun uzun anlatmaya kalktığımız zaman zaten yirmi otuz saatlik bir e, koca bir eğitim çıkıyor. Ama e, şimdi basite indirgediğimiz zaman nasıl adımları nasıl hep birlikte ona bakalım. İlk önce ürün buluyoruz. Ürün bulurken de nasıl yapıyoruz? Satış, ilk olarak satış hacmi olan, yani e, satılan, halihazırda satılan ürünleri buluyoruz. Tabii ki burada önemli bir konulardan bir tanesi de e, bu ürünlerde rekabetin düşük olmalı. E, rekabeti yüksek ürünlere de giremez miyiz? Tabii ki girebiliriz ama buradaki e, işte reklam bütçelerimiz veya ücretsiz yaptığımız giveaway bütçelerimizde daha yüksek olmamız lazım. Biraz daha fazla emek vermemiz gerekebilir. Bu rekabeti yüksek ürünlere ben e, biraz daha profesyonellik kazandıkça, biraz daha deneyim kazandıkça e, girilmesini tavsiye ediyorum. İkinci durum, e, ikinci aşama şu arkadaşlar. Şimdi aynı ürünü satarsanız, birebir rakibinizin aynı ürününü satarsanız burada benzer rakamlarda veya biraz daha düş altında satmanız gerekebilecek. Çünkü e, sizden daha önce pazara girdiği için rakibiniz e, belirli bir yorum sayısına ulaştığı için tabii ki sizden daha avantajlı olacak. E, buradaki dezavantajı giderebilmek adına e, üründe değişiklik yapmamız gerekiyor. E, bu üründe değişikliğin en fonksiyonel olduğu tarafta negatif yönleri araştırdığımız zaman, yani rakiplerin negatif yorumlarına bakıp buradaki negatiflikleri e, giderdiğimiz zaman, bunlara bir çözüm bulduğumuz zaman da burada ürün farklılaştırması, en efektif ürün farklılaştırması yapmış oluyoruz. Burada da nasıl yapacağız? E, negatif yorumlara bakacağız. Sonra e, üreticiye gideceğiz. İşte ben bu ürünü dizayn ettirmek istiyorum ama e, buralarında işte e, hatalar var. Bu konularda negatif yorum almış. Bunları düzeltebilir misiniz? Daha iyi hale getirebilir misiniz diyerek ürünü farklılaştıracağız. Ürün farklılaştırdıktan sonra tedarik süreçleri devreye giriyor. Ee, burada e, Çin'den veya Türkiye'den ürün tedariği yaptırabilirsiniz. Çin'in avantajı şu arkadaşlar. Çin'de halihazırda Alibaba diye bir platform var ve alıcılara güvence sunuyor. Yani siz paranızı yatırdığınız zaman Alibaba arada bu parayı tutuyor ve siz onay verene kadar para alıcıya, e, satıcıya geçmiyor. Yani tedarik tedarik yapan firmaya geçmiyor. Bu da bir güven oluşturuyor. Aynı zamanda Alibaba gidip bu firmaları kontrol ediyor, onlara sertifikasyon veriyor.
E, dolayısıyla güvenli bir ortam sunuyor Alibaba bize. E, Türkiye'de halihazırda böyle bir e, sistem yok. E, eğer e, halihazırda tanıdığınız, güvendiğiniz, e, ticaret yaptığınız insanlar varsa bunlardan mal tedariği tabii ki yapabilirsiniz. E, orada da tabii ki ürünün tutul, tutulup tutulmadığı ile alakalı analiz yapmanız gerekiyor. Ama Çin'de böyle bir zorunluluk yok. Çin'de genelde Türkiye'de şöyle oluyor. İşte bizim Ahmet abi var. O şu, şu şekilde bir ürün satıyor. Biz bunu Amazon'da satabilir miyiz? Yani aslında ters mühendislik yapıyoruz biz biraz orada. Ee, ama Çin'den öyle bir durum yok. Zaten tutan ürünü e, seçiyoruz ve Çin'de bulmama ihtimaliniz yok. Yani yirmi farklı, otuz farklı, hatta e, yüz farklı tedarikçi bulabilirsiniz o ürünle alakalı. E, Çin'deki avantajımız bu.
Kargo süreci bakımından hangisi daha avantajlı? Türkiye'den yollanması mı yoksa Çin'den mi?
Çin'de şu an tedarik süreçleri maalesef biraz uzun. Pandemiden sonra özellikle şu an en son e, benim gö- gönderdiğim ürün yaklaşık altmış yetmiş gün civarında sürdü. altmış yetmiş günde geldi yani buraya. Kargo süreçleri uzun ama Türkiye şu an e, yanlış hatırlamıyorsam iki hafta içinde Türkiye'den geliyor. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir avantaj var.
Nakliye bakımından Türkiye avantajlı.
Nakliye hem fiyat anlamında hem zaman anlamında daha daha avantajlı. Bu ürünü temin ettik, farklılaştırma yaptık. Sonra e, üreticiyi bulduk, ürettirdik. E, burada tabii ki bazı kontroller de yapabiliriz. Yani burada denetçi firmalar var. Denetçiyi üretimden sonra üreticinin fabrikasına gönderip uygun kaliteyi sağlamış mı diye kontrol ettirebiliriz. Ardından da nakliyeci firma bulmamız gerekiyor. Burada da e, nakliyeci firmalar da ürünleri Çin'den alıp satacağımız ülkeye, satacağımız pazara getiriyorlar. Bir sonraki aşamada bu.
Pekala, nakliyeci firma bulmakta hani yine Alibaba üzerinden bulunuyor yoksa yine ayrı bir platformu var mı?
Evet, Alibaba'da e, Alibaba'da Freight Forwarder diye yazdığınız zaman yine e, detaylı bir şekilde bula- bulabiliyorsunuz. Burada e, yapacağınız şey şu, işin buradaki önemli noktalardan bir tanesi bu. Hangi pazarda satıyorsanız e, daha önce o pazara nakliye yapmış firmalarda sat çalışmanızda fayda var. Bunun sebebi e, o, o ülkenin gümrüğüyle alakalı detaylı e, tecrübesi olması gerekiyor. Yoksa e, malda malların e, tedarik sürelerinde uzama olabilir.
Zaten bunun gibi binlerce e, sipariş aldıkları için tüm süreci zaten Alibaba sitesi üzerinden bil- bildikleri için kolaylıkla yapılabilir diye tahmin ediyorum bu süreçler.
Yani Alibaba'daki firmaların çoğu Amazon'da e, Amazon'a tedarik yaptıkları için ve freight forwarder'lar da, yani nakliyeci firmalar da süreçleri çok iyi biliyorlar yani. Hem satıcılar çok iyi biliyor hem de freight forwarder'lar çok iyi biliyor. Hatta ben şunu yapıyorum kendi tedarik süreçlerimde. Amazon tecrübesi tecrübeniz var mı? Amazon'da satış yapan müşterileriniz var mı diye soruyorum. E, bunun sebebi de şu, yani Amazon'un regülasyonlarına hakimler mi? Bunu öğrenmeye çalışıyorum. E, eğer Amazon tecrübeleri yoksa ben çalışmıyorum mesela. E, buna bile dikkat ediyorum ben açıkçası.
Ardından ürün listeleme var. Şimdi sipariş ettiğiniz itibaren dediğim gibi zaten iki aylık bir süreniz var. iki üç aylık bir süreniz var. Ee, buradan demo ürün ürettirebilirsiniz bu süreçte. Ee, demo ürünü ürettirip e, adresinize kargolayıp e, orada fotoğraf çalışmaları yapabilirsiniz. Ee, burada fotoğraf çalışmaları çok önemli. E, çünkü burada biz e, ürün satarken e, aslında fiziksel bir ürün satmıyoruz. Sonuçta fiziksel bir mağazaya girip insanlar ürünü göremiyor. Bir fotoğraf satıyoruz aslında. Dolayısıyla burada da ürünü doğru anlatan, eksiği ne çok fazla ne çok eksik, tam e, kıvamında anlatan bir fotoğraf çekimi yapabilirsiniz. Burada diğer bir opsiyon da e, üç boyutlu modelleme, bu tekniği de kullanabilirsiniz.
Fotoğrafı Çin'den direkt çektirtebiliyor muyuz? Yani üretici hazırlayabiliyor mu yoksa biz kendimiz mi hazır çektiriyoruz? Bir de demo ürettirmek, demo aşamasında ücret nasıl oluyor?
E, üreticiler de çekebiliyor.
Yani normal maliyetten mi oluyor yoksa daha mı farklı oluyor az miktarda alın, az miktarda alındığı için?
E, demo demoda e, demo ücreti almıyorlar genelde ama kargo parası alıyorlar sizden. Ben genel tecrübeme e, binaen de genelde ürün parasını da kargo parasının üzerine yediriyorlar yani. Ben onu gördüm bu zamana kadar.
Yani,
E, aslında bedava olmuyor kısacası. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, onları da ben pek yadırgamıyorum. Şimdi Çin'de Çin'de sürekli talep alıyorsunuz. Sürekli size e, sipariş e, talebi geliyor. Fiyat soranlar oluyor. E, herkese demo, bedava demo ürün gönderseler zaten zarar edecekler.
tabii.
Dolayısıyla onu da normal karşılıyorum açıkçası. Yani burada demo ürün, ürün gönderimi ile alakalı e, hepsi ücretsiz göndermeyebiliyor. Eğer siz ciddiyseniz zaten ürün gönderimi konusunda bu kargo parasını da ödeyebilirsiniz. Yani ben burada çok kafaya takacak bir şey e, değil bence bu. Buradaki e, maliyet. Çünkü eğer başarılı bir süreç geçirirseniz zaten kat ve katını kazanacaksınız. Daha sonra lansman süreci devreye giriyor. Ee, ilk bir buçuk iki aylık süreçte Amazon listenize biraz öncelik tanıyor. Ee, buna e, balayı dönemi deniyor. Ee, İngilizce'deki karşılığı honeymoon. Zaten İngilizceden direkt Türkçe'ye geçmiş balayı dönemi diye. Burada biraz size e, Amazon öncelik tanıyor. E, bu süreyi de iyi kullanmak gerekiyor. Çünkü bu süredeki verilerinizle Amazon sizin geleceğinize karar veriyor. Yani bu liste, evet Amazon'da ben e, bu ürüne şans vermeliyim, bu, bu ürün bana para kazandıracak demesi gerekiyor. Burada da yaptığımız giveaway çalışmaları var. E, giveaway yapabilirsiniz. Ve lansmanda aynı zamanda ben reklamları da çok e, ciddi bir şekilde kullanıyorum. P P C reklamlarını. E, liste hazırladığımız zaman bir detaylı anahtar kelime çalışması yapıyoruz. E, burada odaklanmamız gereken anahtar kelimeler var. E, yani e, rastgele listelerseniz, rastgele bir açıklama, başlık yazarsanız e, yine başarı şansınız düşecektir. Çünkü Amazon'daki, e, anahtar kelime analizi ve o anahtarlara P P C reklamıyla odaklanmanız gerçekten önemli. Dolayısıyla buradaki lansman sürecinde hem giveaway'lerle hem de P P C reklamlarıyla sağlıyoruz.
Pekala, ana bütçenin ne kadarını lansmana harcamamız lazım? Yani ne kadar bir bütçe ayırmamız lazım lansman için?
Ya lansmanda ben yani şöyle, e, düşünüyorum açıkçası. Tabii ki kar, kar herkes, e, ed-, elde etmek ister. Ama ilk, ilk ürününüzde, yani ilk siparişinizde eğer kafa kafaya geliyorsanız bence, e, iyidir. E, onu da, e, zaten bir, e, ya bir ürün satmaya kalktığınız zaman fiziksel bir mağazada, e, bir fiziksel mağaza kiralamanız lazım. İşte bir mobilya yatırımını yapmanız gerekiyor vesaire, bir elektrik vesaire, bunların yatırımını yapmanız gerekiyor. E, ben bunu da sanki mağazama yatırım yapıyormuş gibi görüyorum. Bir, e, yani şöyle söyleyeyim, eğer yüzde otuz size kar kalıyorsa veya üründen yüzde kırk kar kalıyorsa bu yüzde kırkı harcayabilirsiniz lansman süresince, süresince.
Yani başa baş noktasında olursa bir hani başa baş noktasını göze almamız lazım bu lansman kısmı.
Evet, yani para kaybetmeyi kimseye tavsiye etmiyorum. Öyle bir ticaret mantığı zaten benim gözümde hiçbir zaman olmadı. Ee, para kaybettiğiniz zaman o iş ticaret olmuyor. Başkasına para kazandırıyorsunuz. Yani üretici para kazandı, Amazon para kazandı, nakliyeci para kazandı. E, siz, siz para kazanamadınız. Fotoğrafçı para kazandı, e, listeyi hazırlayan para kazandı, eğitmen, danışman para kazandı. Siz kazanamadınız. Dolayısıyla böyle bir ticaret yok. İlk başlangıçta en azından baş, başa baş kalırsa, yani kâr et, zarar etmezseniz mantıklı. Bu da karınız ne kadarsa ona karşılık geliyor. Eğer karınız yüzde otuzsa bu yüzde otuzu harcayabilirsiniz. Ardından da reklam çalışmasına devam etmeniz gerekiyor. Reklamı sadece, e, başlangıçta kullanmıyoruz. Aynı zamanda reklamı, e, Amazon satış hayatımız boyunca kullanıyoruz. Bazen, e, satışlarımız düşebiliyor. Bazı anahtar kelimelerde, e, satış hacmimiz düşebiliyor. Bu durumlarda ben reklamları, e, satışları arttırmak için kullanıyorum. Çünkü Amazon, e, düz bir çizgi istiyor arkadaşlar. Yani böyle inişli çıkışlı bir grafik Amazon'da pek işlemiyor. Yani e, stabil bir grafik, e, görmek istiyor Amazon. Sta-, e, stabil ve yavaş yavaş artan bir grafik görmek istiyor. E, eğer baktığınız satışlarınızda biraz düşüş var, reklamlarla, e, destekleyip arttırıyoruz.
Peki e, reklam kesintileri kardan mı düşüyor yoksa peşinden ödüyor musunuz? Yani ürün satıldıktan sonra mı düşüyor yoksa satılmasa bile reklam ücreti ödüyor musunuz Amazon'da?
Tıkladığı andan itibaren pay per, pay per click demek zaten.
Evet, tıkladım.
Yani tıklama başına maliyet demek. Tıkladığınız andan itibaren, e, reklam parasını sizden alır, satışa dönüşmesine Amazon bakmıyor bu durumda.
Anladım.
Yani E, eBay'de tam tersi. eBay'de tıklama başına maliyet yok. eBay'de mesela satış, e, reklam verdiğiniz zaman satış olduktan sonra sizden para alıyor.
Evet. O mantıkla ben eBay'deki mantık gibi mi diye düşünmüştüm.
Yok, satışa satışa gerçekleşip gerçekleşmediğiyle ilgilenmez Amazon. Burada e, Google gibi aslında çalışıyor. Yani e, klik mantığıyla çalışıyor. Tıklama gerçekleşirse parasını alır Amazon. Şimdi avantajları ne? E, Private Label'ın? Bir defa e, karlılık çok yüksek arkadaşlar. Ya da e, çok yüksekten ziyade sürdürülebilir bir karlılık var. Bir de karlılığı zaten siz karar veriyorsunuz. Yani e, ürün bulurken diyorsunuz ki ben bu karlılıkla bu işi yapmak istiyorum. E, yüzde yirmi ile de kimse zaten yüzde yirmi ile e, yani yüzde kırk verken yüzde yirmi ile kimse tabii ki yapmak istemez. Ama e, orada bazı parametreleri devreye sokuyorsunuz. E, yani e, bir üründe tamamen mükemmel olmayabiliyor. Bazen işte yüzde otuz karlılığı olan bir üründe rekabet düşük olabiliyor mesela. Ona giriş yapabiliyorsunuz. Bazı ürünlerde mesela yüzde kırk karlılık var ama e, işte, e, işte bir tane marka listede ve yüzde kırkın e, dominasyon elde etmiş. E, mesela orada düşünüyorsunuz ya bunun karlılığı güzel ama e, rekabette ben sıkıntı yaşar mıyım diye düşündürebiliyor. Dolayısıyla karlılığa kendiniz karar veriyorsunuz ürünü seçerken zaten. E, sürdürülebilirli, sürdürülebilir bir iş modeli. Buradan neyi anlatıyorum? Yani suspend yeme ihtimaliniz yok. E, neredeyse yok gibi. Yani ben bırakın A to Z veya başka bir şekilde herhangi bir violation almayı ya da problem almayı, müşterilerimden mesaj bile almadım daha. Sıfır mesaj. Çünkü zaten iade edecekse direkt Amazon otorite e, izin veriyor ve ürün iadesi yapıyor. Yani istediği zaman ürün iade edebiliyor. Dolayısıyla anında parasını Amazon e, iade ediyor. Negatif yorum gelme ihtimali yok. E, işte kendi markanız olduğu için markanıza birisi giremez. E, trademark'la alakalı bir problem yaşama ihtimaliniz yok. Yani ben o account health kısmına girmiyorum bile yani öyle söyleyeyim. Çünkü problem yaşama ihtimalim yok. Ölçeklendirilebilir bir iş modeli. Burada ne demek istiyorum? Ürünü bir defa ürettirdiniz, tedarikçiyi buldunuz, listelemeyi yaptınız, fotoğraf çalışmasını yaptınız. E, artık e, bütün e, şey elinizde, yani markanın bütün doneleri elinizde. Bir tek e, ondan sonra işte başka pazara ürünü göndermek kalıyor o saatten sonra. Hızlı bir şekilde ürünü ölçeklendirebiliyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj. Yine diğer iş modellerinde olmayan bir e, avantajlardan bir tanesi. E, kontrol sizin elinizde. Hiçbir zaman başkalarına e, başkalarına gebe kalmıyorsunuz burada. E, Yani bir tek gebe kaldığınız tek kişi var. Tabii ki birincisi Amazon. Çünkü onun fiyat platformunda satış yapıyorsunuz. Bu herkes için var. İkinci konu da tedarik, e, tedarikçiniz. Yani üreticiniz. İki tane sizin aslında çalıştığınız kişi var. Bir de müşterileriniz tabii ki. Ama tüm süreçlerde kontrol sizin elinizde. Yani logoya siz karar veriyorsunuz, rengine siz karar veriyorsunuz, fiyatına siz karar veriyorsunuz. Satışları yavaşlatma kararı alırsanız yine ona siz karar veriyorsunuz. Hızlandırma kararı alırsanız ona siz karar veriyorsunuz. Dolayısıyla e, tamamen kontrolün sizin elinizde olduğu bir satış süreci veya iş modeli. Bir marka değeri yaratıyorsunuz. Bu da çok önemli. Yani e, satış e, bir bu markayı e, yarattığınız zaman, private label yaptığınız zaman ortada bir ürün çıkıyor, bir marka çıkıyor. Marka değeriniz var, bir e, sizin elinizde bir trademark var. Dolayısıyla bunun da bir değeri var. E, ürün satışıyla beraber bu da değer kazanıyor. Yani sanki bir ev almış gibi ya da bir bir yere yatırım yapmış gibi markanın da bir değeri olmuş oluyor. Aynı zamanda bu iş modelinde hem iş yaparken para kazanıyorsunuz hem işten çıkarken para kazanıyorsunuz. Aggregator diye firmalar var ve aggregator firmalar bir yere gelmiş markaları ürünleriyle beraber, portföyleriyle beraber satın alıyor ve onlar da daha üst seviyeye çıkartıyor. Yani mesela senelik bir milyon dolar satış yapan bir firmayı alıyor. O da senelik onu yirmi milyon dolarlık satış yapan bir firmaya çıkartıyor. Bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Biliyorsunuz yani biz e, günün sonunda reklam bütçelerimiz kısıtlı. Aynı zamanda bütün işi kendimiz yapıyoruz. E, onların bu işleri yapacak profesyonelleri var. Yani resim çalışmasını yapacak profesyonelleri var, içerik hazırlayacak profesyonelleri var. E, dolayısıyla sizden çok iyi daha yapabiliyor. Çünkü ekip halinde yapıyorlar bunu. Dolayısıyla hem iş yaparken hem de işten çıkarken para kazanabiliyorsunuz. Yani bu insanlar size e, para tek değerlendirme alıyorsunuz. İşte iki yüz elli bin dolar, beş yüz bin dolar, bir milyon dolar değerlendirmeler alıp çıkarken de işten çıkarken de para kazanabiliyorsunuz. Dezavantajları ne? Ee, tabii ki maliyeti dezavantajı, yani giriş maliyeti yüksek, sermaye gereksinimi yüksek, yetkinlik seviyeniz daha yüksek olması lazım. Diğer iş modellerinde şu şekilde bir senaryo var. Parayı sadece ürüne yatırıyorsunuz genelde veya nakliyeye yatırıyor, şey nakliye süreçlerine yatırıyorsunuz. Dolayısıyla ürün artı nakliye e, eşittir maliyet, satış fiyatı, kalanı cebinize katıyor. Reklam bütçesi yok, lansman yok, hiçbir şey yok. Yani e, her şeyi ürüne yatırıyorsunuz. Burada e, ürün haricinde masraflarınız da doğduğu için dolayısıyla standart e, işte al gülüm var ver gülümlük bir e, şey olmuyor burada. Yani e, işte para çökemel diye bir şey yok burada. E, daha fazla emek var. E, görünmeyen masraflar daha fazla.
E, belki başlangıçta e, baş başa gelecek veya baş başa gelecek veya az bir şekilde zarar da edebileceksiniz. Süreçler biraz daha uzun, uzun geri dönüşleri. Yani ben işte altı ayda, işte bir senede işte buradan e, alacağım, işte benim işte işimi bırakacağım, buradan tamamen bes, e, buradan geçineceğim falan diyorsanız bu şekildeki bir iş modeli değil. Çünkü zaten e, burada kazandığınız parayı private label modelinde tekrar ürüne yatırmanız lazım. Çünkü büyümeniz gerekiyor. E, bu dediğim beş yüz bin dolarlara, bir milyon dolara satabilmeniz için e, biraz daha e, uzun dönemli planlar yapıyorsanız, üç senelik, beş senelik, hızlı kazançlar peşinde değilseniz bu iş modeli biraz daha e, bu, bu şekilde düş-, düşünen insanlara göre açıkçası.
Private Label en çok korkutan şey herhalde stoklu satış olması. Hani dropshipping'i ondan dolayı tercih ediyorlardı. Burada hani doğru ürünü ürünle girmek olay herhalde. Burada doğru ürünle girmezsen dezavantajında stok en kötü ihtimalle zararına satarsın herhalde ürünlerini. Marifet doğru ürünü tespit edip onunla girmek. Doğru ürünle girdiğiniz sürece herhalde dezavantajı çok yok.
Evet, yani burada yani evet, ürün araştırma zaten en önemli kısmı burada. E, private label şeyde öyle değil ama dropshipping'de veya arbitrajda yine biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Ama dropshipping'de zaten e, listeye bir anda iki yüz tane, üç yüz tane ürün atıyorlar Amazon'un içine. Yani orada e, ürünü, ürünün pek önemi yok. Burada tam tersi, e, bir ürün, iki ürün veya, veya yedi ürün, maksimum yirmi ürün zaten. E, bu yirmi ürünle siz bir milyon dolar ciro yapmanız bekleniyor yani. E, buranın mantığı bu. Veya kar elde etmeniz gerekiyor.
Dropshipping'de satılmasa da bin ürünü birden silip başka ürünler ekleyebiliyorsun. Onda hiçbir sıkıntı olmuyor. E, ama bunda doğru ürünü tespit edip onunla piyasaya girmek lazım.
Evet, yani evet, ürün arama süreçleri biraz daha sancılı tabii ki. Yani böyle ben e, iki gün içinde ürün bulayım diye düşünürseniz hata yaparsınız. İki gün içinde ürün bulunmuyor. E, tabii ki iki gün içinde ürün denk gelebilir size. E, ama e, ortalama ben e, iki hafta, e, işte üç hafta, bir ay sürede sadece ürün arama sürüyor yani. Yani emin olmanız gerekiyor. Yani bulsanız da e, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinciyi bulmanız gerekiyor ki daha sonra e, hangisi bana en uygun diye karar vermeniz gerekiyor. Parametreler, daha fazla parametre işin içine giriyor. Çünkü az önce söyledim. Mesela işte yüzde otuz iki karlılık ama e, rekabet düşük. İşte yüzde kırk beş karlılık ama işte Amazon üründe veya işte e, büyük, büyük bir marka üründe ve sürekli reklamları domine ediyor mesela. E, bu iki tercih arasında gitmeniz gerekiyor veya E, işte elektronik bir e, aksanı var veya bir yazılım barındırıyor ve size negatif yorum getirme ihtimali var diye düşündüğünüz zaman işte yüzde elli karlılığı var ama elektronik aksamı var yani. Bunları hepsini değerlendiriyorsunuz. Bir ağırlıklı toplama gerçekleştiriyorsunuz. Yani elinizde otuz tane, kırk tane çok farklı açılardan bakmanız gerekiyor ürüne.
Sen de ürünü belirlerken bayağı hani ilk başta belirlediğin üründen bambaşka bir ürünle girmiştin Private Label'a. Yani yüzlerce üründen on taneye falan düşürdün. Oradan en sonunda artık tercih etmiştin. Doğru ürünü tespit ederken senin de bayağı uzun sürmüştü hani karar vermen.
Yani evet, bayağı uzun sürdü. Ee, yani yüzlerce üründen, sen, sen de hatırlıyorsun, beraberdik o zamanlar. Yani yüzlerce üründen e, on ürüne düştüm. Sonra o on üründen beş ürüne düştüm. beş üründen bir tanesini tercih ettim.
Yani direkt ilk seçtiğin ürünü ürünle girmedin yani. Tek tek araştırdın anahtar kelimelerini.
Yani ilk seçtiğim ürünle girseydim şu an private label yapıyor olmasaydım. Çok kötü bir ürün seçmiştim.
Doğru.
<laughs> Yani e, şimdiki mantığıyla tabii ki insan gelişiyor. Yani öğreniyor. Onu da zaten ben söylemek istiyorum dinleyenlere. Yılmayın arkadaşlar. Yani ben o kadar saçma bir ürün buldum ki başta. E, şimdi şimdiki mantığımla güler geçerim yani. Bu iki dakika düşünmem yani geçerim ama e, bunları yapa yapa bir süreçten geçe geçe öğrendim. Şimdi mesela çok hızlı bir şekilde vurabiliyorum ya da koklayabiliyorum fırsatı artık hızlı bir şekilde.
Bir de şu şekilde oluyor.
E,
İlk seçtiği ürün gayet mantıklı gibi gelmişti o an. Ee, ama geliştirilemiyordu. Şimdiki ürünü istediği gibi e, geliştirebilir. E, o yüzden ilk seçtiğiniz ürün ne kadar mantıklı gelse bile alternatifi seçin. En doğrusu, en doğru ürünle piyasaya girin.
Evet, katılıyorum. Yani burada e, yani minimum beş ürün seçmeniz gerekiyor ve bunun arasında e, karşılaştırma yapmanız gerekiyor. E, tabii ki süreçleri çok da uzatmamanız gerekiyor. Bunun yanında şöyle bir yanlışa da düşmeyin. Ya altı ay bir sene ürün ararsanız zaten bütün fırsatlar kaçar.
Doğru.
E, yani orada da tatlı bir denge bulmanız gerekiyor. Yani ben ortalama bir ay diyorum yani. Ama bir ayda da şöyle dolu dolu geçirmeniz gerekiyor. Yani minimum günde bir iki saat ürün araştırması yapılması gerekiyor benim fikrim. E, benim fikrim o şekilde. Şimdi çıkarken kazanırsınız dediğim e, konu zaten buydu. Şimdi burada gördüğünüz gibi markayı satarken yüzde altmış dördünü kazanmış. Toplam Amazon'dan kazandığı paranın ya da Amazon hayatında kazandığı paranın yüzde altmış dördünü satarken kazanmış. Bu arada bu gerçek bir veri. yüzde yirmisine e, satarken şöyle anlaşma da yapabiliyorsunuz. Yani ben şu kadar para istiyorum senden, beş yüz bin dolar, aynı zamanda e, ürün satıldığı sürece veya on sene boyunca kardan yüzde bir de pay istiyorum. Mesela yüzde yirmisini önümüzdeki dönemde almış. Sattıktan sonra markayı. Markayı geliştirirken yani üç senelik beş senelik sürede sadece yüzde on beş kazanmış. Yani toplam kazandığı paranın yüzde on beşini başlangıçta kazanmış. Yani eğer buna böyle bir tabloya hazırsanız Private Label'a girin yani.
Yani e, çok kazanacaksınız. Yani şurada mesela bir milyon dolar kazanacaksınız çıkarken veya beş yüz bin dolar kazanacaksınız. E, bu da hayal değil. Buraya koyduysam mesela ben bir tane gerçek bir tablo işte burada. E, dört tane ürün, günde yirmi tane satış. E, ürünlerin satış fiyatı yirmi dolar. yüzde yirmilikler, yüzde yirmi karlılıkla satıyorsunuz. E, burada iki yüz elli bin dolarlık değerlendirme alıyor bu, bu ürün şeyi. Mesela bunu iki senede e, bu hale getirebilirsiniz. iki yüz elli bin dolara çıkmak istiyorsanız. Bu böyle çok şey bir hedef değil. Mesela bunun yedi üründe aynı e, şeyi yaparsınız. Burası beş yüz bin dolar oluyor. Burada on iki ürünle bunu yaparsanız bir milyon dolar oluyor. yirmi tane ürün yaparsanız bunu mesela bir buçuk milyon dolar, iki milyon dolara satış yapıp ürününüzü satıp çıkabilirsiniz. Burada da hiç sadece giriş sermayesiyle de bunu yapabiliyorlar yani. Mesela ürüne sü- sürekli yatırım da yapmamanız gerekiyor. İkinci, üçüncü ürüne değil. Birinci üründen sürekli kazandığınız parayı tekrar ama, e, private label'a yatırıyorsunuz ve bu döngüyü sağlıyorsunuz. E, zaten e, private label'daki e, avantajı da bu yani. Cepten para yatırmadan e, hızlı bir şekilde döndürüp sermayenizi e, kendi kendine büyüyen bir sistem aslında. E, Private Label'ın en büyük avantajı da bence bu. E, değerlendirebilirseniz. Çünkü diğer bir sermaye yatır, yüzde yirmisini al. Sermaye yatır, yüzde yirmisini al. Bir, bir noktadan sonra eksponansiyel bir büyüme yok yani. Böyle dikine büyüme var. Ee, burada bu eksponansiyel büyümeyi burada yakalayabiliyorsunuz Amazon'da, şeyde, Private Label'da. Ee, aggregator firmalar da az önce bahsetmiştim. Sizin ürününüzü alıyorlar. Ee, bunlar çok büyük bir firma. Şunları mesela araştırabilirsiniz. Tari, Tarsio firmasını mesela araştırabilirsiniz. Ee, bu firmalar e, Amazon firmalarını bir yerlere gelmiş artık işte ayda e, az önce söylediğim gibi mesela şu şu rakamlara bakalım. Ayda mesela on bin dolarlık e, ciro yapan, e, pardon kar yapan bir firma mesela bu. E, bunun yüzde yirmi ile sattığını e, düşünürsek çarpı beş, e, beş yüz bin dolarlık, pardon elli bin dolar aylık ciro yaptığınız zaman mesela bu firma geliyor size e, elli bin dolar ciroyla yüzde yirmi karlılıkla. Şu firmalardan bir tanesine başvuruyorsunuz, değerlendirme istiyorsunuz. Ee, burada değerlendirmeler de böyle çok zor falan da değil. Yani böyle detaylı yazışmalarda falan da yok. Sadece Seller Center'ınızda e, erişim izni veriyorsunuz. E, Seller Center'la onların yazılımlarını bağlıyorsunuz. Daha sonra e, bir iki gün içinde işte size bu kadar teklif ediyoruz diye yazı gönderiyorlar. Böyle çok detaylı e, şeyler de yok. E, süreçleri de çok basit. İşte yüz bin dolar aylık ben e, ayda e, satış yapıyorum. yüz bin dolarlık işte yüzde yirmi karlarla satıyorum. Dediğiniz andan itibaren değerlendirme çok rahat alırsınız. E, bu firmalarda e, dediğim gibi siz e, aylık elli bin dolarlık satışın, satışınızı aylık bir milyon dolara çıkartıyorlar. E, onlar da on, o şekilde para kazanıyor. Yani hacmi yükseltiyorlar, daha fazla yatırım yapıyorlar, daha fazla stok yatırımı yapıyorlar. İşte Daha resimleri daha kaliteli hale getiriyorlar. Listenizi daha kaliteli hale getiriyorlar ve onlar da bu şekilde para kazanıyor.
Faydalı bilgiler için teşekkür ederim Emre. Bu videoyu da burada bitirelim. Merak ettiğiniz konular varsa video altında sorabilirsiniz. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.
Ee, beni Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz veya sorularınız varsa D M'den bana ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram adresim emre nokta ekom şeklinde e, aratırsanız Instagram'da e, beni bulursunuz. E, sorularınız varsa bekliyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için. Metin, sana da yine teşekkür ediyorum.
Ee, biz de teşekkür ederiz Emre.
E, beni kanalına davet ettiğin için.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Ben de teşekkür ediyorum videoyu izleyenlere. Ee, sosyal medya hesaplarım videonun altında yer alacak. Hem benim hem Emre'nin. Yine de dediğim gibi merak ettiğiniz sorular varsa video altında sorabilirsiniz ya da Instagram hesabımız üzerinden Emre'ye ya da bana ulaşabilirsiniz. Tekrar te- teşekkürler.